Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Paraf Yayınlarından güzel bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sorunun çok zor olduğunu düşünmüyorum ama arkadaşlar sıkıntılı olabilir bazı arkadaşlarımız için. Lütfen çözmeyi deneyelim. İyi bir yorum yeteneği var burada. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Lütfen videoyu beğenelim arkadaşlar. Bu videoya rekor bir beğeni istiyorum. Acaba ne yapabiliriz bunu görmek istiyorum. Lütfen bu videoyu arkadaşlar gören, izleyen, duyan herkes beğensin. Bir görmek istiyorum ne kadar beğeni gelebilir acaba. Bunun için şimdiden teşekkür etmek istiyorum. İlk 10 soru kampı yapacağız biliyorsunuz AYT Matematik'te. Bunun için çalışmalarıma başlamıştım. Az kaldı. Videoları da çekmeye başlıyorum yarın. PDF'de paylaşacağım. Gerçekten çok güzel sorular olacak arkadaşlar. Bunun da duyurusunu yaptıktan sonra sizler de videoyu beğendikten sonra şimdi soruya geçelim arkadaşlar. Demiş ki bize 3. dereceden bir polinom fonksiyonunun grafiği x eşittir a doğrusu ile iki parçaya ayrılıyormuş. Doğrunun sağında ve solunda kalan iki grafikte birebir olmadığına göre a'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 3. dereceden bir polinom fonksiyonun grafiği hakkında yorum yapmamız istenmiş bizden aslında. Arkadaşlar x küp ya. X küpte eksi sonsuz yazarsam eksi sonsuz gelir. Artı sonsuz yazarsam artı sonsuz gelir. Yani grafiğin bir kolu 3. bölgede sonsuza giderken arkadaşlar diğer kolu 1. bölgede sonsuza gitmek zorunda. Hani eksi sonsuz yazdığım zaman eksi sonsuz geliyor dedim ya, x küp için baktım sadece. Grafik çizerken yardımcı oluyor bana. 3. dereceden bir polinom fonksiyonu grafiğini çizerken. Eksi sonsuz yazdım, eksi sonsuz geldi. Eksi virgül eksi 3. bölge. Artı sonsuz yazdım, artı sonsuz geldi. Artı virgül artı 1. bölge. Bir kere grafiğin kolları 3. ve 1. bölgede böyle sonsuza doğru gitmek zorunda. Sonra arkadaşlar hani grafiği hakkında yorum yapacağım ya 3. dereceden bir polinom fonksiyonun. O zaman türevi alıp 0'a eşitlesem yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını bulurum. Dolayısıyla arkadaşlar grafiği biraz şekillendirebilirim. Köklerini bulmak istemiyorum. Hiç de gerek yok zaten. Şimdi ben f'in türevini alayım. F'in türevi x eşittir diyorum. 3x kare eksi 24x artı 36 eşittir 0 yazdım. 3'e böldüm her iki tarafı. X kare eksi 8x artı 12 eşittir 0 yazdım. X'e x dedim. Eksi 6'ya eksi 2 dedim. Buradan x eşittir 2 ve x eşittir 6 geldi. Şöyle 2'yi ve 6'yı eşitsizlik tablosuna yazdığımız zaman artı eksi artı dedik arkadaşlar. Bakın 2'de artanlıktan azalanlığa geçtiği için yerel maksimum vardır. 6'da da arkadaşlar azalanlıktan artanlığa geçtiği için yerel minimum vardır. Şimdi ben buraya 2 yazdım. Buraya da 6'yı yazayım bir dakika. Bir daha şunu şuradan sileyim. Bunu da sileyim arkadaşlar. 6'yı biraz uzağa yazayım. Şöyle 6'yı yazdım. Bence grafik şuna benzemek zorunda. Tamamen mükemmel olmasına gerek yok. Şöyle geldi 2'de yerel maksimum var arkadaşlar. Şöyle geldi 6'da yerel minimum var. Bu şekilde devam eden bir grafik olmak zorunda. Belki uğraşsam kökleri de bulabilirim ama hiç gerek yok arkadaşlar.
Bu şekilde bir grafik olmak zorunda. Şimdi ben x eşittir a doğrusunu çizdiğim zaman x eşittir a doğrusunun solunda ve sağında kalan grafikler arkadaşlar birebir olmayacakmış. O zaman benim x eşittir a doğrum 2'nin sol tarafında olursa olmaz. Çünkü mesela burası eksi 1 olsa eksi 1'in sol tarafında arkadaşlar birebir bir grafik var. X eşittir a doğrusu a eşittir 2 için x eşittir 2 doğrusu olur. X eşittir 2 doğrusunu çizersem olmaz. Tamam, x eşittir 2 doğrusunun sol tarafında birebir bir grafik var arkadaşlar ama sağ tarafında birebir olmayan bir grafik var. Ha, zaten demiş ki ne demişti bize? İki grafikte birebir olmayacak. Ha, tamam pardon. İki grafikte birebir olmayacaksa x eşittir 2 doğrusu yine olmaz. Çünkü arkadaşlar sağ taraf birebir değil, evet çok güzel. Ama sol taraf birebir. X eşittir 2 doğrusu da olmaz. Arkadaşlar şunları bir geri alayım. Olan grafikleri çizeyim artık. Arkadaşlar x eşittir 3 doğrusunu çizersem şu an grafiği ben iki parça ayırdım. Sol tarafı ve sağ tarafı. Bakın sol tarafta birebirlik yok. Sağ tarafta da birebirlik yok. O zaman x eşittir 3 doğrusu olur. Yani A arkadaşlar 3 olur. Değil mi? A'nın alabileceği tam sayı değerleri demiş. A 3 olur. 4, x eşittir 4 doğrusunu çizsem yine arkadaşlar 4'ün sol tarafı da birebir değildir. Sağ tarafı da birebir değildir. O zaman A 4 de olur. X eşittir 5 doğrusu da olur. Bakın arkadaşlar sol taraf ve sağ taraf birebir değildir. 5 de olur. 6 olmaz. X eşittir 6 doğrusuna dikkat edersek sağ tarafı birebir. Zaten 6'nın sağındakiler de olmaz. O zaman A'nın alabileceği değerler arkadaşlar 3, 4, 5'tir. Toplarsak 12. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur. Lütfen unutan arkadaşlarımız videoyu beğensin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.